Külliye, Gazi Külliye.
Bu sefer yapamayacaksınız.
Ne atılan bombalar, ne kurşunlar. Hiçbiri onları yıldırmadı. Vatan için, demokrasi için, gelecek için oradaydılar. Darbeci hainlerin karşısında dimdik durdular.
Yol kavşağı, cami önü. Bana verilen koordinatı mutabık mıyız? Mutabık.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi 15 Temmuz 2016'da FETÖ'cü darbecilerin hedeflerinden biriydi. O gece atılan bombalardan ikisi külliyenin çevresine düştü. 31 vatan evladı şehit oldu, 181 kişi de gazi.
F-16'lar ölüm kusarken benim gencim kaçmadı. Tankların üzerine yürüdü.
15 Temmuz'da milletin sağlam iradesinin sergilendiği adreslerden biriydi Beştepe. Darbe girişiminin başlamasının ardından külliyenin ilk hedef olduğunu anlayan binlerce Ankaralı soluğu burada aldı. O sırada 6 tank ve onlarca FETÖ'cü de külliyeyi ele geçirmek için Beştepe yolundaydı.
Görevli personel kendisine emanet edilen mevkide kesinlikle son demine kadar savunacak.
Alarm durumuna geçen külliyedeki koruma ekibi ilk olarak Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı personelini etkisiz hale getirdi. Dışarıdaki darbecilere direnenlerse öncelikle sivillerdi. Etten duvar örüldü, 6 tank engellendi. Aralarında rütbelilerin de olduğu darbeciler gözaltına alındı. FETÖ'cüler külliye çevresinden uzaklaştırıldı ama havadaki hareketlilik sürdü. Bu kez helikopterle Beştepe'nin avlusuna inmeye çalıştılar. Üstelik buna iki kez yeltendiler. Ancak o girişime de engel olundu.
Bu saat itibariyle külliye üzerinden alçak uçuş yapan helikoptere ateş etsin arkadaşlar.
Darbeci hainler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni ele geçiremeyince halkın üzerine bomba yağdırmaya başladı.
Söylenen iki hedef başarıyla vuruldu. Anlaşıldı, ellerinize sağlık.
16 Temmuz sabahında darbecilerin kontrolündeki savaş uçakları belirdi gökyüzünde. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin çevresine peş peşe iki bomba atıldı. O bombalardan biri Millet Camii'nin hemen önündeki işte bu alana düştü.
Vatandaşlarımızın üzerine uçaklarla bombalar atıldı. Helikopterlerden ağır silahlarla ateş edildi.
15 Temmuz'da Akıncı Üssü gibi darbecilerin bir diğer karargah noktası Jandarma Genel Komutanlığı, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin hemen yanı başındaydı. Emniyet, Terörle Mücadele Daire Başkanı Turgut Aslan ve ekibi orada tuzağa düşürüldü. Darbeciler Aslan'ı başından vurdu, ağır yaraladı.
Allah'a şükür İzlenmek olan belgesi.
Polislerle darbecilerin Jandarma Genel Komutanlığı'ndaki çatışması sabaha kadar sürdü. Saat 08.36'da özel harekat polisleri binayı hainlerden temizledi.